Evet sevgili arkadaşlar, Fenerbahçe hız kesmeden Yeni Malatyaspor maçının hazırlıklarına başladı. Biliyorsunuz hemen Perşembe günü Fenerbahçe'nin bir maçı var ki bu çok net görünüyor biliyorsunuz arkadaşlar. Malatya deplasmanı ile ilgili yani bu videoyu sırf bu kısmı buna ayırmak istedim aslında ama bilmiyorum bana kızar mısınız, darılır mısınız? Ee, diğer kısımda da çok başka bir şey var, onu da konuşacağım. Ben önce haberi okuyayım. Yorum kısmına dikkat edin. Muhtemelen ilk bir buçuk iki dakika haber olacak. Kalan, geri kalanın tamamına yakını belki yorum olacak. Sizden ricam yorum kısmına odaklanın. Haber kısımlarına, ya haberi biz de biliyoruz. Aa, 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 çok enteresan. Çok çok enteresan bir maç oynanıyor şu anda. Ee, bilseydim bakardım ya. Neyse, Fenerbahçe Perşembe günü deplasmanda Yeni Malatyaspor ile oynayacağı maçın hazırlıklarına başladı. Bakın haber kısmını okuyorum. Dikkat. Mesut Özil, Nazım Sangare, aa paşamız denmiş, dönmüş paşası ve Diego Perotti özel program dahilinde çalışmalarını sürdürürken Sadık Çiftpınar'ın tedavisine devam edildi. Ee, Birçok arkadaşım merak ediyor işte Cisse, Cisse de antrenmanda yer aldı. Enner Valencia ağrıları sebebiyle dinlendirilmiş arkadaşlar. Ki bu biraz düşündürdü beni. Takım direktörü Emre Belözoğlu yönetiminde, o da dinlendi falan diyecek zannettim. Cambar tesislerinde yapılan antrenman saat on bir otuzda başladı. Denizlispor karşısında maça ilk on birde çıkan oyuncular idmanı rejenerasyon, re, rejenerasyon çalışmasıyla tamamladı. Diğer oyuncular ise ısınma ve çabukluk hareketlerinin ardından pas çalışması yaptı. Antrenman dar alanda gerçekleştirilen çift kale maçla tamamlandı. Evet. Fenerbahçe hazırlıklarını yarın yapacağı antrenmanla tamamlayıp Malatya'ya gidecek arkadaşlar. Fenerbahçe'de koronavirüs olan koronavirüs olan hiçbir futbolcu kalmadı. Ali Koç kısmında söylemeyi unuttum. Burada konuşayım artık yavaş yavaş yorum kısmına ve bilgiler kısmına, duyumlar kısmına gireceğim. Arkadaşlar, hocam iki gün önce bunlar Ali Koç'tan mangal yapıyorlardı falan. Barbekü yapıyorlardı. Mangal değil. Zır cahiller. Sizin gibi fakir mi lan o adamlar? Sizin benim gibi fakir mi o adamlar? Çevir oğlum yanıyor ya falan adam. Fakir mi lan o adamlar? Barbekü yapar o adamlar. Mangalı siz ben yaparız. Mesela Ersan Başlar. O ma bile yapamaz. O fas fakir. Fak fakir Ersan Başlar. Yani aramızdaki en fakir o.
Şimdi koronavirüslü futbolcumuz yok. Allah'a şükür yok. İnşallah da çıkmaz. Yarın e, yasal olarak mecburiyetten zaten yapacağız da inşallah yarınki testte çıkmaz. Benim kafam şu anda orada. A takımda bulunan on altı kişi antikorlu durumdaymış arkadaşlar. Yani on altı kişi virüsü atlatmış, vücut antikor üretmiş. Çok ilginç. Ya ben şeyi çok merak ediyorum. Beni bu konuda aydınlatırsanız sevinirim. Şundan olmuyor mu bu iş? Ya bu iş şunla olmuyor mu? Takımlar niye futbolcularına yaptırmadı bu işi? Hani yanlış anlamayın. Ee, siyasi bir tarafa falan çekmeyin. Ben şundan oluyor diye biliyorum. Mesela şarkıcı Alişan olmuş. Berna Laçin olmuş. Hani bir tartışmışlar hatta aralarında gördüm. E şarkıcılar oluyorsa e, futbolcular da olur diye düşünüyorum. Hatta mantık olarak futbolcular daha büyük. Abi çok büyük bir endüstri, gözünüzü seveyim bak. Bir Fenerbahçe, Galatasaray yıllık yüz milyon euro bunların harcaması var. Hani ben yüz milyon euro diyeyim, siz daha fazlasını anlayın. Uçak mı Trivago, otel mi Trivago, işte elektrik masrafı şu bu, işte futbolcu maaşları bak yirmi bir tane takım var. Yani iki milyar euroluk bir şey var. Artı yayın geliri, vatandaşların verdiği para, T R T Spor, özet, şu bu. Şimdi T R T Spor'un şeyi bu mesela, para kaynağı bu. Belki abartmıyorum, belki üç dört milyar euroluk bir endüstriden bahsediyoruz. İşte spor yazarları, gazeteler, satılanlar, internet siteleri, tıklamalar, YouTube, o bu şu. Yani dört beş milyar euroluk bir şey var. Bilmiyorum, bana hani bir şarkıcının topluma katkısı ya da bir şeyin topluma katkısından ziyade ben futbolcuların aşı olmalarını hani bilmiyorum, tuhaf geldi bana. Ha bunun illaki yasal bir prosedürü vardır. Ben şunu söyleyeyim. Yeni Malatya'da bak otuz üçüncü haftadaki Fenerbahçe maçında şunlar normalde forma giyemeyecekti açıklandı. Hani Umut Bulut, yanlış anlamayın ama Umut Bulut oynamadığı için ben sevinçliyim. Ama koronavirüs testi pozitif çıkmış. Geçmiş olsun. Kubilay kanatsız kuş. Kubilay ben Bursaspor'dan beri takip eden, e, hatta Enes Ünal'dan daha yetenekli ama doğru takıma gitmiyor diyen kişiyim. Bilginiz olsun. Yarın bir gün patlama yaparsa Mustafa Hoca demiş dersiniz. Eray İşcan, Murat Akşit zaten bunlar kaleci. Sabahki okuldaki yayında da söyledim. Olcay Şahan bir Fenerbahçe düşmanı daha. Zeki Yavru bir Fenerbahçe düşmanı daha. Ya bunlar net Fenerbahçe düşmanı futbolcular. Ve hadi be, hadi be derken bugün iki kişi daha, yani Yeni Malatyaspor iki futbolcu ve iki personelin daha koronavirüs testinin pozitif çıktığını duyurmuş. Az önce duyurdu. Diğer videoda yer aldı ama siz bu videoyu saat kaçta izlersiniz onu bilemem arkadaşlar. Yani toplam vaka sayısı sekiz oldu adamlarda. sekiz futbolcu, şey sekiz toplam vaka.
Ve geçmiş olsun, Allah şifa versin demek dışında bir şey yok. Hani <coughs> hocam sevindin değil mi Allah için? Ya arkadaşlar <coughs> kusura bakmayın. Keşke yani keşke e, hiç olmasaydı. Keşke hiç virüs de olmasaydı. Yani benim şu aşı şeyi bilmiyorum ya, muhtemelen şeydendir. Ama bu gidişat doğru bir gidişat değil. Bak bu maç hükmen üç sıfıra doğru gider ha. Ben size söyleyeyim. Yeni Malatya belki sahaya çıkamayacak. Belki U on dokuza çıkmak zorunda kalacak. Diyecekler ki aman U on dokuza çıkmayalım. Yani Fenerbahçe bizi delik deşik etmesin derler. Teşekkürler elçiyim. Yani maç oraya doğru gidiyor arkadaşlar. Ben açı harbi söyleyeyim yani. Ben lafımı saklamayayım. Hocam o kadar da değil ya. Yani çıkarlar yine çıkarlar. Ya inşallah çıkarlar. Ben onu söyleyeyim. Şimdi bak Fenerbahçe dün Denizlispor'u yendi. beş tane futbolcunun reytingi. Yani en iyi beş reytingi söyleyeceğim size. Çok ilginç bir isim duyacaksınız arkadaşlar. En yüksek reyting alan futbolcu Caner Erkin. sekiz nokta doksan üç reyting. Bak asist yapan Caner Erkin. Ki İrfan'ın golünde de aslında asist yaptı ama sayılmadı. Bakın Caner Erkin sekiz nokta doksan üç. Birçoğunuz maçın adamı saymadınız bile. Samatta sekiz kırk beş. Luiz Gustavo sekiz otuz dokuz. Hani şu birilerinin el freni dediği, birilerinin gitsin diye uğraştığı, Fenerbahçe'yi kökten yok edelim diye uğraştığı. Hatta otuz beşlik Sosa kalsın, Gustavo satılsın yaşlı dedikleri şey. Dördüncü ismi açıklıyorum. Komik. Enner Valencia sekiz otuz dört. Beşinci ismi açıklayayım mı arkadaşlar? Bu daha komik. Ozan Tufan. Ya Ozan Tufan'mış. Ben hiç beğenmedim Ozan Tufan'ı. Hani bana kalırsa yanlış anlamayın Caner'e bir yedi veririm. Asist yaptı yapmasına ama başka ne yaptı? Bir yedi veririm. Samatta'ya golden ötürü sekiz. Ama ceza sahasında top gelmediği için mecburen sekizi sekiz buçuk yaparım. Mecbur. Gustavo dokuz. Valencia dört. Standardın çok altında oynadı. Bizim bildiğimiz Valencia soldan gider, sağına çeker, vurur. Bir iki tane yaptı onu. Hocam kaç tane yapacak? seksen tane mi yapacak? Hayır. Skor katkısı üretseydi o dört altı olurdu. Bir tane daha üretti sekiz olurdu. Emre Belözoğlu demiş ki Fenerbahçe'nin teknik direktörlüğünü yapmak genel olarak herkese nasip olacak bir şey değil. İnşallah benim ve camiam adına iyi bir başlangıç olur. Bana güvenen insanları mutlu etmek istiyorum. Rakiplerimizden çok bizim ne yaptığımızın önemli olduğunu düşünen birisiyim. Ama bugün ayrı bir motivasyon olacaktır. Kazanmak zorunda olduğumuz bir maç. Kazanmak için oynamak kolay değildir. Katılıyorum Emre Belözoğlu'na. Ya Samatta'nın konuşmasında bile anlamadınız mı? Bir psikoloji var arkadaşlar. Ya bir psikoloji var. Diyor ki hani artık diyor tamam. Artık bizim psikolojimiz düzelir diyor. Çünkü biz diyor hani sahamızda kazanamıyorduk diyor.
Çok ilginç. Çok çok ilginç. Hocam sen hükmen galibiyeti ister misin Yeni Malatya karşısında? Zıplaya zıplaya isterim. Niye istemeyeyim? Bak Caner Erkin, Pelkas, İrfan Can, Sosa, Tisserand, Sinan Gümüş. Altısı da kart ceza sınırında. Rastgele üçünü seçeyim. Sosa, Tisserand, Sinan Gümüş olmasın. <laughs> Hocam çok da önemli değil ya. İrfan var. Dördü, rastgele dördünü seçtiğiniz anda ayvayı yiyorsunuz. Rastgele dördü. Pelkas, İrfan, Sosa, Caner Erkin. Dördünün birden ihtimal var mı? Var arkadaşlar. Dün Cüneyt Çakır kart verecek pozisyon bulamadı. Bulsa yani bulsa bir düşünün. O yüzden ha hükmen falan olmaz. Yanlış anlamayın. Ee, bu benim temennim falan değil ama kuralı tam hatırlat, hatırlatın, e, hatırlayın ve hatırlatın arkadaşlar. Biliyorsunuz Fenerbahçe deneme tahtası. Biz şorta morta çarpan topun offside olacağını dün öğrendik. Kural öyleymiş. Ha bu arada gol derken Fenerbahçe bu sezon kornerden on bir gol attı. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin on bir puanını silmeleri lazım sezon sonunda, değil mi? Yo, ne alaka? İşte ne alaka? Lan arkadaşlarım. Lan değerli arkadaşlarım. Lan arkadaşlarım. Hocam lan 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 ne küfür mü ediyorsun? Yani artık küfüre doğru gidiyor bu iş. Alex varken de, Hooijdonk varken de biz Alex'i neyle övüyorduk? Asist kralı. Kaçını duran toptan yapıyordu? Çokunu. Bir kez daha söylüyorum. dokuz maç kaldı. dokuz maçın dokuzunda da Caner ikişer ikişer orta açtı. Her maçta ikişer tane asist yaptı. Her maçta istisnasız her maçta iki korner ya da duran topta ortada kafa golü attı. Şampiyon olur muyuz abi? Hocam he, her maçta iki asist yaptığına göre her maçta iki tane gol atacağız. Sübhanallah. Barekallah, bu nasıl bir zeka? Fışkırıyor. Hocam ya biz de kendi çapımızda bir adamız yani. Biz de biliyoruz. Her maçta iki gol atarsak dokuzda dokuz yapar mıyız? yüzde seksen, yüzde doksan dokuzda dokuz yapar. yüzde yüz sekizi alırız. yedi, yedi tane maçı yüzde yüz alırız. Kaç puandayız? Değil mi? yedi tanesini alsak seksen üç. altmış ikideyiz, seksen üç. Bak seksen üç. Mustafa hocam sen seksen dört. Öbüründe berabere kalalım. iki tane gol atmışız. Yani üç iki yenileceğimize, dört iki yenileceğimize iki iki falan kalalım. Ha, o beraberlik olacağı maçlarda da bir tane fazladan atalım. Kazanalım maçları. iki tane fazladan atıp. Arkadaşlarım gözünüzü seveyim, şu saçmalıktan kurtulun. En son şu zaman duran toptan gol atmadık. Akan oyunda gol attık. Lan akan oyunu, kokan oyunu yok. Yok. Galatasaray haftalardır top oynamıyor. Son beş maçta dört puan alabildi. on bir puan Gitti. Beşiktaş ittirile kaktırıla puanlar aldı. Fenerbahçe maçında beraberlik. Bak iki puan gitti. Bu maçta üç puan gitti. beş puan gitti iki haftada. Lan bir de Alanya tokatlasa üç haftada sekiz puanı bir uçup gitse Beşiktaş'ın. Bir bakın bakalım neler değişiyor. Ya rüzgarı arkanıza aldığınız zaman top oynarsınız bazen. Malatya'da mesela ben şunu söyleyeyim. Yeni Malatya deplasmanı. Gustavo, Ozan, İrfan çık. Pelkas formsuz. Formsuz. Pelkas'ı kanat oynat. Hiç kimse kanat oynamasını beklemiyor. Bu sefer kanat oynat. Bak bu sefer kanat oynat. Niye biliyor musun? Üretken isim Pelkas. Bak şapkadan tavşan çıkarır isim. Ferdi şapkadan tavşan çıkarır. Beni yanlış anlamayın. Sprinter kanatla biz Yeni Malatya'yı yenemeyiz. Yeni Malatya'yı yenmek için üretken kanat lazım. Valencia solda oynadı. Antalya maçında üç kişi slalom gol bitti. Dün üç kişiyi geçti, vurdu, üstten avuta gitti. Valencia Yeni Malatya maçında üç kişiyi geçip gol atsın, biz o maçı kazanırız. Hocam bir sıfır, bir sıfır da olsa kazanırız. Pelkas'ı sağda oynat. Oynat, dene. Valencia'yı sağda oynat. Maçın içerisinde değiştir. İrfan'ı da on numaraya koy. Üçünü ara ara değiştir. Değiştir. Ya Pelkas son iki maçtır on numara. Bence sahanın en kötülerinden biri. Dün kötüydü. Ondan önceki maçta kötü. Beşiktaş maçında da kötüydü. Bir değiştirin abi. Bir bakın. İkinci yarı dün bizim futbolumuz iyiydi ama ilk yarı sıkıntı. Ha daha Perotti var. Perotti'nin birkaç hafta içinde takıma katılması bekliyorlar arkadaşlar. İki haftada takıma katılacak olsa dört maç kaçırıyor en az. Anladınız mı demek istediğimi? Dört maç kaçırıyor. Beş maç kalıyor zaten. Hani son beş maçta da riske edilir mi? Siz benden daha iyi bilirsiniz. Bakın bugün Süper Lig'de oynanan maçlarda Karagümrük Hatay Spor'u bir sıfır yendi. İnanamayacaksınız. Galatasaray'a fark atan Hatay toplu oynamada otuz beş, yüzde otuz beşte kalıyor. Yani üç korner kullanıyor. Karagümrük on korner kullanıyor falan. Delik deşik etmiş bak. Baktığınız zaman. Göztepe Rize'yi iki sıfır yeniyor. Bak Çaykur Rize'yi iki sıfır yeniyor. Çaykur Rize'nin isabetli şutu yok. Kırmızı kart yiyorlar. İşte gerçi doksanda yiyorlar. Gökhan Akkan yiyor. Hoşuma giden tarafı da bu oldu işin açıkçası. Niye? Kaleci Tarık Çetin var. Yani Tarık Çetin en azından oynar birkaç maç. Yani sevindiğim taraf o oldu. Çünkü Tarık bizim çocuğumuz. doksan yedi doğumlu bizim çocuğumuz. Oynasın Fenerbahçe altyapısından çocuklar oynasın arkadaşlar. Ee, şu an ooo Frey yine attı. dört dakika önce geldi. bir sıfır öne geçiren golü attı Frey. Dur. İbrakadabra yine attı.
Yani Perşembe günü kazanalım. Başka bir şey istemiyorum. Bak arkadaşlar dediğim gibi. E, Karagümrük Francesco Farioli ile ilk maçında galibiyet aldı. Yarın Alanya'nın şeyini göreceğiz. Oynuyorlar mı, oynamıyorlar mı? Hep birlikte izleyeceğiz. Ve son olarak bir şey söyleyecektim ben. Ne söyleyeceğimi unuttum. Harbi ne söyleyeceğimi unuttum. Unutturdunuz. Sizin yüzünüzden. Şaka bir tarafa. Bak Beşiktaş inşallah yenilir. Zannetmiyorum da. Yani hayalden, hayal dünyasından uyanın. Bu bir rüya. Sadece bir rüya. Beşiktaş yener. Fark atar hatta Alanya'ya. Çünkü bak Farioli gitmiş tam ayvayı yediler. Ee, sonrasında sonrasında yani ee, sonrasında biz bir sıfır kazanalım. bir sıfır kazanalım. Malatya eksik. Bana ne lan eksikse eksik. Fenerbahçe ha, aylardır eksik. Yani iki eksik var. Ha bu arada şey ee, dediğim gibi Yeni Malatya'da iki eksik daha var. İnşallah diyorum hani Adem büyüktür o eksik diyorum. Çünkü hani Zeki Yavru'nun durumu vardı yarın belli olacakmış arkadaşlar. Umut Bulut, Olcay Şahan, Kubilay Kanatsızkuş, Erkan Kaş, Ahmet İldiz, Hadebe, Hadebe cezalı, Murat Akşit kaleci. Bir kaleci daha vardı. Dediğim gibi inşallah oynayamazlar. Fenerbahçe kazanır inşallah. İlk yarıdaki üç sıfırın rövanşını alır. Ben bir sıfıra da razıyım ama inşallah kazanırız. Beşiktaş da kaybeder. Ee, bu kısımdan aktaracaklarım bu kadar. Hükmen üç sıfır olayı arkadaşlar bak bir kez daha söylüyorum. Yanlış anlamayın ama kural sahaya çıkamayacak sayı şudur. yedi futbolcu ve yedeksiz çıkabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Futbol oyun kuralları gereği yedi futbolcuya çıkabilirsiniz. Biri sakatlanırsa hükmen yenik sayılırsınız. Ya Fenerbahçeli oyuncu uçan tekme attı. Futbolcuyu sakatladı. altı kişi kaldılar, hükmen yenik sayılırlar. Yani altı futbolcu zaten yok gibi. Bu sekize çıkacak. Takımların yirmi sekiz kişilik kadrosu var. Zaten kaldı yirmi kişi. Yani on üç kişinin falan virüse yakalanması lazım ki çıkamasınlar da falan filan. Yani Allah muhafaza, imkanı yok onun da. Maç oynanır ama inşallah Fenerbahçe'miz kazanır arkadaşlar. Görüşmek üzere.